Aziz Francis ve Aziz Lawrence ile Doğuş tablosu, bin beş yüz yetmiş bir ile bin altı yüz on yılları arasında yaşayan İtalyan ressam Michelangelo Merisi da Caravaggio tarafından bin altı yüz dokuz yılında yaratılmıştır. İsa'nın doğuşunu, bebek İsa'nın samanlıkta yattığı sahneyi gösterir. Akademisyenlere göre bu, onun doğumunun yoksulluğunu vurguluyor. Tablo, bin dokuz yüz altmış dokuz yılında İtalya'nın Sicilya kentindeki Palermo'daki bir şapeldeyken çalınmıştı. Tablo hiçbir zaman bulunamadı ve kimin çaldığı da belirsizliğini koruyor. Soygunun Sicilya mafyası üyeleri tarafından gerçekleştirildiğinden uzun süredir şüpheleniliyordu. iki bin on beş yılında orijinalinin çalındığı şapelde tablonun bir kopyası ortaya çıkarıldı. İngiliz kaşifler George Mallory ve Andrew Irvine, sekiz Haziran bin dokuz yüz yirmi dörtte Everest Dağı'nın zirvesine yaklaşırken ortadan kayboldular. Dağa tırmanmak için yaptıkları son hamleyi bir fırtına mahvetmiş olabilir. Edmund Hillary liderliğindeki bir ekibin Everest Dağı'na ilk tırmanan kişi olduğu bin dokuz yüz elli üç yılına kadar hiç kimse zirveye ulaşmayı başaramadı. Cevapsız kalan sorulardan biri Mallory ve Irvine'nin ölmeden önce zirveye ulaşıp ulaşmadıklarıdır. Mallory'nin cesedi bin dokuz yüz doksan dokuzda keşfedildi, kanıtlar onun düşerek öldürüldüğünü gösteriyor. Irvine'nin cesedi hiçbir zaman bulunamadı. Irvine'nin cesedi bulunursa Mallory ve Irvine'nin yanlarına aldıkları kameranın da bulunması mümkün. Kameradaki film hala korunuyorsa geliştirilebilir ve Mallory ile Irvine'nin ölmeden önce Everest'in tepesine çıkıp çıkmadıkları sorusu nihayet çözülebilir. Cengiz Han, bin iki yüz yirmi yedi yazında Yinchuan'daki Sarı Nehir boyunca uzanan bir sefer sırasında öldü. Cengiz Han'ın cesedi, Burkan Haldun Dağları'nın bilinmeyen bir yerinde isimsiz bir mezara gömüldü. Tarihçiler, isimsiz gömülme fikrinin ölümünden yıllar önce kendisinin dile getirdiği bir istek olduğunu iddia ediyor. Türbe yok, tapınak yok, mezar taşı yok. Cengiz Han'ın mezarının çok değerli altın ve gümüş eşyalarla dolu olduğuna inanılıyor. Yüzyıllarca süren araştırma ve kazılardan sonra bile bu mezarın izine rastlanmadı. Tapınak Şövalyeleri bin yüz on dokuzda kurulmuş, Avrupa'daki ilk ve en ünlü dini askeri tarikatlardan biridir. Asıl amacı, Yeni Kudüs Krallığı'nı savunmak ve kutsal yerleri ziyaret eden Hristiyanları korumak olsa da zamanla muazzam bir etki ve zenginlik kazandı. Öyle ki tapınakçıları karşısında bir tehdit olarak gören Fransa Kralı dördüncü Philip, onlarla başa çıkmak için Papa'nın yardımını alarak bin üç yüz yedide en etkili şövalyeleri tutukladı ve hazine sandıklarını ele geçirdi. Ancak bu sandıkların boş olduğu ortaya çıktı. O günden beri ne olduğu ve nerede saklandığı bilinmeyen tapınak şövalyeleri hazinesi, yedi asırdır dünyayı büyüleyen bir sır olarak gizemini koruyor.
Tarihin en ünlü korsanlarından birisi olan Karasakal kaptan olmadan önce gemilerde tayfa olarak çalışmıştır. Yalnızca iki yıl kaptanlık yapmasına rağmen bu kısa süre içerisinde her insanın elde edemeyeceği kadar büyük bir servete sahip olmuştur. Karasakal, İngiliz denizcileri ile gerçekleşen bir savaşta ölmüştür. Gerçekleştirdiği pek çok yağmalama sonucunda elde ettiği büyük hazinesi ise bulunamamıştır. Hazinenin bir kısmının müzelerde sergilenirken bir kısmının halen daha bir yerlerde gömülü olduğuna inanılmaktadır. Kuzey Carolina kıyılarında Karasakal'a ait olduğu düşünülen hazineler bulunmaktadır, ancak henüz kimse tarafından bulunamadı. Adil Yargıçlar paneli, Hubert ve Jean Van Eyck tarafından Belçika'nın Gent kentindeki Saint Bavo Katedrali'nde resmedilen on beşinci yüzyıldan kalma bir sanat eseri olan Gent Altarpiece'in bir parçasıdır. Panelde at sırtında kimlikleri belirsiz bir dizi karakter gösteriliyor. Sunak parçasının yaratıldığı sırada Burgundi Dükü olan I. Philip muhtemelen karakterlerden biri. Panel bin dokuz yüz otuz dörtte çalındı ve hiçbir zaman bulunamadı. Ancak sanat tarihçisi Noah Charney, iki bin on üç yılında The Guardian'da yayınlanan bir makalede, aradan geçen zamana rağmen yeni ipuçlarının gelmeye devam ettiğini ve şu anda iki bin sayfadan uzun olan dava dosyasının hala aktif olduğunu yazmıştı. bin dokuz yüz otuz dört hırsızlığından önce Adil Yargıçlar panelini ve Gent Altarpiece'in diğer kısımlarını çalmak için çok sayıda başka girişimde bulunulmuştu.